Merhaba sevgili LGS'ciler, lgskitap.com olarak hepinize mutlu, huzurlu, sağlıklı günler diliyorum. Bugün sizlere Pruva Akademi branş denemeleri, sınav modu branş denemelerini tanıtmış olacağız. Peki Pruva Akademi sınav modu branş denemeleri, şuradaki sınav modu ne ifade ediyor? Onu anlatmış olacağız. Ürünlerin artı, avantajlı özellikleri nedir? LGS öğrencilerine dediğim gibi bizler içerik olarak, soru kalitesi olarak faydalı olacak ürünleri mümkün mertebe tanıtmaya gayret ediyoruz. Pruva Akademi bu sınav modu branş denemeleri de yine aynı şekilde başarınızı arttıracak nitelikte hem soru kalitesiyle hem baskı dizgiyle gerçek bir LGS deneyimi için önerdiğimiz ürünler. İçeriğine baktığımızda sınav modu neden bu ifade kullanılmış? Aynen sizlere LGS sınavında dağıtılan kitapçıklar gibi üzerinde soru sayısı, dakikası, sayısal bölüm, ad soyad, siyah beyaz oluşu, sorular aynen MEB örnek sorulara göre hazırlanmış. Dolayısıyla deneme olurken gerçek bir LGS deneyimi sizlere hissettiriyor. Eğer süreye de dikkat edip yanınıza bir telefon veya saat alarak süreli çözülmüş olursa tam bir LGS deneyimi diyebiliriz. Peki içeriğine bakalım. Sorular, bu matematik branş denemesi. Sorular gördüğümüz gibi grafik tablo, akıl yürütme gerektirecek türden yeni tip sorular. Dolayısıyla dizgisi de oldukça öğrenciyi sıkmayacak, böyle aşırı yoğun, sıkışmış bir dizgi olmayıp ferah bir görüntü sunuyor. Sorular zaten dediğim gibi Pruva Akademi özellikle LGS'de soru bankalarında sorular konuşuyor serisi. Yani tam bir metotlama yöntemi, yani zor sorusu, zor soruları bile kendi içerisinde kademelendirilmiş. Yani yayın evi ve yazarlar özellikle LGS'de öğrenciye başarıya ulaştırmak için ellerinden gelen gayreti göstermişler. O soru bankalarını incelemiştik. Denemelerde de dediğim gibi bunu görebiliyoruz. Peki her bir denemenin sonunda kare kod var demiştik. Video çözümlerine hem Android, iPhone ve tüm cihazlarla erişebiliyorsunuz. Dolayısıyla tüm soruların video çözümleri de mevcut. Fen bilimleri branş denemesine baktığımızda Yine sınav modu deneme, hemen her bir denemenin arkasında kare kod, video çözümler, yani soruların tamamı video çözümlü. Fen bilimleri sorularına baktığımızda akıl yürütme gerektirecek mantık muhakeme tarzı beceri temelli sorular olduğunu görebiliyoruz. LGS sınavında başarılı olmak isteyen öğrenciler için bizlerin önerdiği yayınlardan birisi Pruva Akademi ürünleri. Peki Türkçe ne şekilde hazırlanmış? Yine aynen sınav modu. Açtığımız zaman Türkçe'de yine şekiller, resimler mevcut. Yani Türkçe sorusu da yine aslında beceri temelli akıl yürütme gerektirecek türden. Yeni nesil, yeni tip sorular bu Türkçe dersine de yansımış. Video çözümlü birebir LGS sınav modunda. Türkçenin içeriğini biraz daha inceleyelim. Sizler kitap hakkında, denemeler hakkında daha detaylı bilgi sahibi olmuş olursunuz. Yine bir denemenin sonunda karekod uygulama, karekod okutularak video çözümler izlenebiliyor. İnkılap tarihi 20 branş deneme. Yine sınav modu. Burada konuların kapsam tablosu mevcut. Kaç sarmal, kaç genel bir konuda soru var. Bunları da görebilirsiniz. Bizler incelediğimizde dediğim gibi oldukça soruların kaliteli olduğunu gördük. LGS öğrencilerine tavsiye ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.